Canlarım, ciğerlerim, yeni kanalımız Şampiyonların Koçu'na hoş geldiniz. Evet, yeni kanalımız diyorum. Aslında daha önceden açmıştım ama e, MindUp'ta biliyorsunuz içeriklerimi üretmeye devam ediyordum. Ancak şöyle bir yol ayrımına gitmeye karar verdik. MindUp'ta, Zihin Açan kanalda çok güzel içerikler, çok doyurucu ve zihin açacak birçok farklı konuda da e, sohbetler, videolar bayağı yoğun bir şekilde gidiyor. Ve açıkçası orada o kadar büyük bir konu yelpazesi var ki arada sınavlara hazırlığın göze batmayacağı, böyle geride kalacağı gibi bir hissiyat oluştu bende. O yüzden de yeni bir kanalla, aslında zaten Zafer Polat Koyuncu olarak var olan YouTube kanalımda Şampiyonların Koçu markamla beraber ilerlemeye karar verdim. Dolayısıyla artık bu yeni kanalda sizin sınavlara hazırlık seyrinde ihtiyacınız olan her şeyi sadece sınav odaklı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Neden önemli? Çünkü arkadaşlar sınava hazırlık ciddiyet ister. Başarı tesadüfen gelmez. Mutlaka ve mutlaka bir model, bir strateji gerektirir. Ama şimdi hocam siz şampiyonların koçu diyorsunuz. Yani bu kanalı sadece ilk bine girmek isteyenler mi takip etsin? Tabii ki hayır. Bu kanal aslına bakarsanız en çok da kötü durumda olan öğrenciler için önemli. Neden biliyor musunuz? Çünkü bazı öğrencilere sadece ve sadece matematikte on net, on beş net bile yetiyor olacak. Ve ben şampiyonlara full yaptırmış, her sınavda tam puan çıkartmayı üç yüz yedi öğrencimde başarmış bir koç olarak on on beş neti yani iki ay içerisinde size çerez gibi yaptırırım arkadaşlar. Bununla ilgili içerik de hazırlıyorum ve yakın zamanda göreceksiniz. Sadece bana matematikte on net yeter hocam diyenler için özel, yirmi net beni kurtarır diyenler için özel, otuz otuz beş neti bir görsem T Y T'de neler olur Allah diyenler için özel video serileri hazırlıyor olacağım. Bunların hepsi sizin her kademede, her seviyede istediğiniz hedefe ulaşmanız için de yeterli stratejiyi sizlere sunuyor olacak. Şimdi bu kanalda dokuzuncu, onuncu, on birinci sınıf öğrencileri mutlaka takip etmeliler bu kanalı. Neden? Çünkü sınav hazırlığını ne kadar erken başlatırsanız o kadar iyi olur. Düşünün şimdi canlar ciğerler. dört yılda bir olimpiyat sporları değil mi? Olimpiyatlar, yarışmalar, müsabakalar gerçekleştiriliyor. Şimdi olimpiyatı kazanmış bir arkadaşımız bir sonraki olimpiyata sizce son sene mi hazırlanıyor? Hayır. dört sene boyunca olimpiyat bittiği an itibariyle bir sonraki olimpiyata kendini hazırlamak için çalışmalara başlıyor arkadaşlar. L G S sınavı bitti. Geldim dokuza. Oh, olimpiyatlara dört yıl var.
on bir bitsin de bakarız diyen arkadaş için bu iş bir sene sonraya, bir sene sonraya uzayacak. Eğer işi dokuzuncu sınıftan ciddiyetle güzel bir şekilde başlatırsanız, onda, on birde işin gereğini gerektiği kadar yaparsanız, bakın inanın on ikide inanılmaz sonuçlar elde edersiniz. Ama her şeyi on bire bırakayım, on ikide bakarım diye düşünenler gerçekten geç kalır. O yüzden lütfen dokuz, on, on birinci sınıf öğrencilerim, özellikle sizler için hazırlamış olduğum sınav kazandıran stratejiler serisini, planlama, motivasyon, takip serisini her zaman takip edin. Buradaki bütün videolar sınava hazırlanan bir öğrencinin şampiyon olmak hedefiyle de olsa, ilk yüz bine girme hedefinde de olsa mutlaka ve mutlaka izlemesi gereken videolardır. Bu videoları izleyen öğrenciler sınav başarısını garantiler, performans olarak daha az performans sergileyip sınavda çok daha fazla başarılı olur. Nereden mi biliyorum? Şu ana kadar yetiştirdiğim üç yüz yediden fazla sınav şampiyonundan biliyorum. Nereden biliyorum? Her yıl on binlerce öğrencimin ilk on binlere neredeyse girmesini görerek, orada yaptırmış olduğum dereceleri takip ederek biliyorum. yirmi bir yıldır bu işi yapan, öğrencilerini sınavlara hazırlayan bir şampiyonların koçu olarak biliyorum. Hiçbir başarı tesadüf değildir arkadaşlar. Bunlarla ilgili kendini yirmi yıldır kanıtlayan stratejileri, taktikleri bu kanalda sizlere anlatmak için geldim. Normalde MindUp kanalımızda, yani w w w nokta mindup nokta com nokta t r kanalımızda ücretli olarak sattığımız sınav kazandıran stratejiler eğitimleri, Read Up hızlı okuma eğitimleri gibi birçok sınav kazandıran kapsamlı eğitim programlarının en önemli tüyolarını burada ücretsiz olarak bizim kanalımızda sadece abone olmanız yeter, bildirimleri açmanız yeter. Bakın sizlere sunmak için biliyorum ve bunun için geliyorum. Dolayısıyla canlarım, ciğerlerim, eğer sınavda iyi veya kötü bir hedefiniz varsa mutlaka Şampiyonların Koçu'nu takip edin. Sınav performansınızı geliştirmek istiyorsanız bu kanala abone olun, bizleri izlemeye devam edin.